Audio Jungle.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kripto Köşesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalın ilk videosuyla karşınızdayım. Hayırlı uğurlu olsun diyerek kripto serüvenimize airdrop, testnetler, yatırım ve gerçek parayla yapacağımız amelasyon görevleri, harici olarak amelasyon görevleri yapacağımız bu kanalda maddi manevi kazanç ve değer katacağız. Hepimiz el ele vererek. Evet, niye böyle katlanarak Fero gibi konuştum bilmiyorum. Kanalımın ilk videosunun ilk projesi NODEDAO. Bu projenin halihazırda zaten ETH Staking, şurada gördüğünüz üzere ETH Staking yani gerçek parayla yapılan versiyonu var. Dilerseniz bu kısma tıklayıp direkt gidip bakabilirsiniz. Yani Ethereum'unuz vardır elinizde. Buradan Connect Wallet deyip MetaMask'ınızı bağlayıp şu şekilde MetaMask'ınızı bağlayıp buraya Ethereum'unuzu yatırıp NETH karşılığında alabilirsiniz ve bu şekilde de puan kazanabilirsiniz airdrop'una hak kazanmak için. Lakin ben öyle yapmayacağım. Hemen şöyle çıkışımızı yapalım. Size bugün göstereceğim yöntem <clears throat> sigara içmeyin arkadaşlar. Şimdi bahis kısmı değil. Bu proje ne anlatıyor bize? Bu yeni nesil staking protokolü. Ethereum staking'ini halihazırda yapıyorlarmış. Yeniden şuraya bakarsanız BTC Staking Testnet. İlk videomuz testnet arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru inelim. Sloganları güvenli, işte merkezi olmayan. Devam edelim. Genelleştirilmiş güven gibi gibi devam ediyor. Yani şimdiye kadarki toplam kilitli Ethereum tarafında bahsediyorum. BTC'nin main tarafı açılmamış daha. Testnet'ini yapacağız. Buradan airdrop kazanabilmemiz için. 65 milyon dolara yakın toplam kilit değer var. Ve bunun %3 yıllık getirisi varmış. Toplam doğrulayıcısı yani validatörü 581 gayet hani güzel. Yani böyle 20-30 değil, merkezi değil. Bunu görüyoruz. Evet, aşağı doğru iniyorum. OBTC, NBTC kısmı gelecekmiş. Yani şu an şey var. Testnet'i, mainnet'i gelecek. Buradan BTC'nizi yatırarak işte ya da OBTC'nizi yatırıp karşılığında NBTC alabilirsiniz. Devam ediyorum. Aşağı doğru iniyoruz. Nasıl çalışır diyor. Hisse önce stake yap diyor. NET ödünç al diyor. DeFi kullan diyor arkadaşım. DeFi'de kullan. Git NETH'mi git tekrardan restaking yap. Liquid restaking yap diyor. Kimdir diyor. Stake hizmeti sağlayan merkezi olmayan bir otonom organizasyon. DAO yani governance, oy verme.
hakkınızda bulunuyor diyor. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Ekosisteminde Bitrise, MetaMask, Curve, Ledger, işte SSV, bunu kaçırdım arkadaşlar. Çok güzel projeydi. Denetimlerini BioSim, MetaGüven, hani bunları Türkçe'ye çevirdiğim için MetaTrust BioSim kısmında yaptırmışlar. Auditlerini gayet güvenli olduklarını söylüyorlar. İşte nedir ne değildir, biz ne yapıyoruz, en iyisi biziz, paşa biziz, ağa biziz diyor işte. Burada sosyal medya linkleri var. Twitter'ları, Telegram'ları, GitHub'ları, Discord'ları ve Medium sayfaları. Evet, yukarı doğru çıkıyorum arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman BTC Staking Testnet, mouse'la gösterdiğim şu sayfa karşınıza çıkıyor. Buradan Bitcoin Wallet'ınızı, Unisat, OKX, hangi wallet'ınız varsa Bitget. Ben Unisat'ı kullanıyorum. Şöyle Unisat'ı bağladığımda EVM wallet'ınızı da bağlayacaksınız. Çift wallet. MetaMask'ınızı bağlayacaksınız. Hem Unisat wallet'ınızı hem de MetaMask wallet'ınızı bağlayacaksınız. Unisat wallet'ınızda testnet. Şurada tıkladığınızda testnet kısmı, mainnet olmayacak. Testnet kısmına tıklayıp ayarlar kısmı şu kısma gelip buradan adres type'ı native segwit kısmına geleceksiniz. Alacaksınız yani. Şuradan ana sayfaya dönelim. Şuradaki sizin cüzdan adresiniz. Bunu şuradan kopyalayacaksınız. Bunun açıklamasını vereceğim. Faucet, yani bu ücretsiz tokenlar. Hani gidip nasıl ben bunu BTC'ye çeviririm de satarım diye düşünen arkadaşlarınız olursa bu ücretsiz, yani hiçbir maddi mali değeri yoktur. Dediğim gibi onu kopyaladınız, geldiniz buraya yapıştırdınız. Şu ben robot dediniz, submit dediniz ve faucetiniz gelecek diyor. Biraz uzun sürebilir gelmesi. Bir 15-20 bilemediniz yarım saate aşağı yukarı buraya yansıyor. Evet, sonrasında geleceksiniz arkadaşlar. İki cüzdanı da bağladıktan sonra cüzdanınızdaki BTC'leriniz, yani testnet, test BTC'leriniz burada görünecek. Buraya düşük miktarlı 301'li şekilde yapıp OBTC alacağız. OBTC karşı deposit diyoruz. Cüzdanımız açılıyor. Sign diyoruz ve onaylanmış oluyor. Hemen onaylanmıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani hemen onaylanıyor mu diye soracak olursanız yarım saat bir saat aralığında onaylanıyor. Bu kısma geleceksiniz. O OBTC yield bu kısım daha açılmamış. Burada yeniden stake yapabileceğiniz platformlar olacak. Şuradan withdraw kısmı, yani hepsini kullanmamız gerekiyor. Bakın ben dün yaptım. Hala gelmedi mesela. Bir saat diyorum ama hala gelmedi mesela OBTC'lere. Burada claim kısmı OBTC'leriniz geldiği zaman birikecek burada. Hani stake miktarınıza göre buradan claim yapabileceksiniz. Burada OBTC'leriniz varmış gibi mesela 0.301 gönderdik. Bu sefer 4.05 şekilde mesela 0.3 4.05 yapamıyoruz, evet.
Evet, yapamıyoruz. Yine 301 şekilde yapabilirsiniz. Buraya yazabilirsiniz. Elinizdeki o BTC miktarına göre. Maksat şurada deposit kısmını sürekli kullanmak. Ha, bu şekilde. 2 de yap, 2 yapsanız daha iyi olur. Buraya signing diyeceksiniz. Diyor ki yatırdık kardeşim biz senin şeyini. Tabii şu an Unisat rezalet olduğu için hiçbir şey göstermiyor. Şuradan View History kısmından Mempool kısmına gelip buradan şu cüzdan adresinizi kopyalayıp işlem yapıp yapmanıza da şu kısma yapıştırıp Enter deyin. Ve bu kısımda görünecek. Aşağı doğru indiğimizde bakın. Ne zaman yapmışız biz bu? Az önce yapmışız. Gördüğünüz üzere bakın. 0.302 saslık yapmışız gördüğünüz üzere. İşlem kasıyoruz. Ama işte daha testnet olduğu için tabii eksiklikler olacak, hatalar olacak, açılmayan yerler olacak. Şu kısım bende mesela projeleri gösteriyordu. 3 tane ekstra proje vardı. Yani BTC testnet olduğu için şu an hem aksamalar hem uzamalar hem şeyler oluyor. Lakin Unisat History kısmında sizin yaptığınız işlemler görünüyor. Bakın ben dün de yaptım. Dün 3-5 tane işlem kastım orada bedavadan. Yapın yani. Buradan herhangi bir kaybınız olmuyor. 301, 302 hani yapın şuradan signing deyin. Günlük 5 tane bu şekilde hani mesela 2 tane yaptık 3 oldu. Tekrar yapılıyor. Mesela bakın hata verdi. Gördüğünüz üzere. Evet şöyle. Evet. <clears throat> Şu şekilde. Bakın hata veriyor. Gördüğünüz üzere videoda bile şu an hata aldık. Buraya yansıyacak dediğim gibi buradan tekrardan withdraw yapacaksınız ki bu da buraya geçmesi günler alıyorsa buradan çekmemiz daha haftalar alabilir. Tekrar deneyelim. Şöyle sayfamızı bir daha yenileyelim. Deposit diyoruz. Bakın hata verdi. Lakin o ses neydi bilmiyorum arkadaşlar. Az önce bakın yapmışız. Az önce iki tane işlem kasmışız. Buraya gelin ara ara kullanın burayı. Hani yapın. Yapmaya çalışın. Olmuyor şu an. Evet. Bunların Twitter adresleri var. Daha 11.800 takipçisi var. Daha hiçbir şey. Hani bu takipçiye göre bu TVL'lere ulaşmış Ethereum tarafında. Ama BTC tarafında da ulaşmamış. Kendi coin'i daha henüz çıkmamış. Bakın şöyle kopyalıyorum.
CoinGecko diyoruz. Bu şekilde CTRL bakın. Rocky diye bir coin açılıyor. Hiç alakasız bir coin. NODEDAO yok. CoinMarketCap'e bakalım. Bir de ona bakalım. İçimiz soğusun, emin olsun. Böyle kopyalıyorum, buraya yapıştırıyorum. Node yazalım direkt. Node yazınca da herhangi bir proje çıkmıyor. Şu şekilde. Direkt node yazdık. Node var. Yani bu proje daha henüz çıkmadı. Çıkmamasına rağmen. Yani gerçek parayla yapmak isterseniz Ethereum staking kısmı var. Gerçek parayla ben yapmak istiyorum derseniz getirip buraya işte 0.00 minimum yatırım miktarı varmış 0.01 Ethereum. Bu da sizlere hemen şöyle göstereyim. Kaç dolar res yapıyor? Kaç dolar res yapıyor? 35 dolar yatırım yapabilirsiniz. Yani yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Ben sadece burada Bitcoin testnetini gösteriyorum. Yani gerçek parayla yapmak isteyenler olursa şayet gelip buraya yatırımını yapabilir. 34 dolar minimumdan başlıyormuş. Ama gerçek parayla yapmak isterseniz yatırım tavsiyesi olmamakla beraber size önereceğim miktar bu 0.02 yatırsanız daha etkili olabilir diye düşünüyorum. Buradan da mesela biz aldık. Bakalım cüzdanımıza yansımış mı? BTC'lerimiz bakın çok hatalı. Bayağı hatalı Unisat şu an. Tekrar yapalım bakalım. Faucet'imiz çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi 24 saat sonra tekrar gelin diyor. Evet arkadaşlar. İlk videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu kısmı, yani bunların linklerini ben aşağı kısmına, açıklamalar kısmına bırakacağım. Buradan takip edebilirsiniz. Kendi sosyal, yani NODEDAO'nun sosyal alanlarına da, yani linklerine de gidip katılabilirsiniz. Telegram'larına, Discord'larına, Twitter'larına. Buradan güncel bilgileri alabilirsiniz. Şayet ileriki dönemde yani bu Bitcoin staking kısmı testnet bakın oluyor. Şu an oluyor. Bakın şu an oluyor gördüğünüz üzere. Şu an oluyor. Yani böyle kasın arkadaşlar, yapın. Yapabildiğiniz kadar yapın yani. Köşede dursun. Günlük 5 ile 10 işlem kasabilirsiniz, yapabilirsiniz. Vaktiniz varsa böyle 3-0-1'li şekilde depozit yapın. Dursun. Sonraki aşamada işte bu staking'den mainnet'e geçtiğinde Twitter'larından takip edip airdrop yaptığını ya da yapacağını duyumunu aldığımda kendi Twitter'ımda ben paylaşacağım. Bu arada açıklamalar kısmına kendi Twitter linkim ve YouTube kanalımın linkini bırakacağım. İlk videomuz böylece hayırlı uğurlu olsun diyelim. Devamının gelmesi dileğiyle hepinize iyi günler, bol kazançlar, sağlıklı günler diliyorum. Daha buradayız. Piyasanın içinden geçeceğiz. Daha bomba projeler var. Hem paralı hem de ücretsiz. Kazanacağız arkadaşlar Allah'ın izniyle. Yaptıklarımı yapın. Beraber kazanalım. Hani yaptıklarımı yapın derken yatırım tavsiyesi değil. Gerçek parayla yapılacaklarda yatırım tavsiyesi asla vermiyorum. Yapmak isteyen yapsın ama ücretsizlerde kesinlikle testnetlerde amelasyon görevleri olur. İşte sosyal medya, sosyal fee görevleri olur. Bunları ücretsiz bir şekilde para harcamadan yapacağız, yapmaya çalışacağız elimizden geldiğince ve projelerden hak kazanıp tokenlarımızı alıp bir airdrop sepeti oluşturacağız. Ve bu sepette de mantalitemiz şu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim fazla lafı uzatmadan. Kazandığımız miktar ne olursa olsun TG miktarları da oluyor. TG zamanları da oluyor. Mesela %25'ini veriyor. Diğerini 4 ay, 6 ay, 1 sene içerisinde alabilirsin diyor. Kademeli bir şekilde, lineer şekilde. Aldığımız %25'in yarısını satıp nakitte her zaman durmak ya da yarısını satıp sağlam projeler, gördüğümüz sağlam projeler, dediğim gibi bu kanalda sadece airdroplar, testnetler, amelasyon görevleri değil, yatırım, kriptolar da olacak. Bunları değerlendirip, araştırıp hem ben sizlere araştırmalarımı, değerlendirmelerimi sağlayacağım, bilgilerimi sağlayacağım. Hem de siz ekstradan bu bilgilere, bu değerlendirmelere, bu size sunduğum yatırım araçlarına ekstra bir araştırma yapıp kafanıza yatıyorsa yatırım yaparsınız ya da yapmazsınız. Bu kendi düşüncenizdir. Gerçek parayla yaptığınız ya da yapacağımız hiçbir işlemde sorumluluk kabul etmiyorum. Bu sizin kendi araştırmalarınızın, ekstra kendi araştırmalarınızın ve kafanıza yatıp yatmaması sonucunda belirlenecek bir durumdur. Tekrardan bunu söyleyeyim ve sağlıklı günler diliyorum. Devam etmek üzere, takipte kalın.